Brawl Stars oynayış serisini çekeceğiz. Bundan önceki kanala abone olmayı, like atmayı ve kanalımıza bildirim açıp lütfen diyemedim işte, siz anlar mısınız? Neyse, videoları hiç atamıyorum maalesef, çok yoğun işte, bu seferlik müsait olabilirim. Belki yarın atabiliyorsam atarım, atamıyorsam atarım. Mega Kutu'ya geri dönüyorduk. Ne öyle bir yayınlamıştım. Şimdi arkadaşlar girelim karakterlere. Yalnız bir şey diyeceğim ya, bu hesap olmasın, bir dakika. Hangisi? Arkadaşlar burada benim bir sürü hesap var. Bu arada balkondayım. Normalde sesleri duyduğunuz normal. Şimdi burada arkadaşlar ben şimdi şey yapacağım. Şunları alalım. Şimdi Nakat 5-5'e ne açsam? Ha arkadaşlar bu arada Best Star hediyesinde neler çıktı mı diyeyim. Leon'u almıştık. Onu yayınladım bilmiyorum. Cordelius çıktı. Ash çıktı ve Edgar çıkarmaya başardık. Cordelius'u nasıl çıkarttı ben bunun fikrim yok bu arada. Şimdi fakat 5-5'e ne gider? Bakmam haritaya bakmam lazım. Küçücük bir şey olduğu için öyle atlayıp zıplayıp falan olursa şey gider mi acaba arkadaşlar? Düşünemedim. Cordelius yok gitmez. Leon gitmez. Edgar belki. Frank. Ya Frank arkadaşlar. Frank'e bir yenilik gelmiş. Böyle canı azaldıkça hızlı vuruyor. Ben onu çok sevdim. Yani bu iyi özellikle biraz abartı olmuş. Bence çok güzel. Ama bunu biraz yavaşlatacaklarmış herhalde. Öyle duyuru yaptı. Süpersen. Hadi bakalım. Başlayalım maça. Arkadaşlar bu maçtan sonra da en iyi hesaba geçelim. Yani en iyi hesap olan. Şimdi şunu. Arkadaşlar bir canımı azaltsınlar bir. Ya arkadaşlar böyle bir şey yok. Bak 9 can bu ne böyle? Arkadaşlar böyle bir hız yok resmen ya. Oha. Arkadaşlar bu çok zor. Bu ne böyle diyesem. Yani çok hızlı vuruyor da mermi sonsuz olsaydı bari. Onu da biraz abartı olsaydı keşke de neyse. Şuradan Frank geliyor. Yetişmedi lan son anda.
Öldüm arkadaşlar ya. Hayır. Hadi işini bitirin. Hadi ya. Ama kaybedeceğiz mi sanırım? Bilmiyorum ki. Benimkiler garip bir şey yapıyor. Anlamadım. Hadi be Edgar koçum. Ha şey geldi. Dynamike aldı. Şey nerede bu arada? Yani şuradaymış. Bunu yenmeleri imkansız bence. Ha, imkansız dediğim işte. Ha, ama son anda kurtuldu Edgar. Hadi bir Dynamike. Bu ultisini salladım. Aha. Bu ne be, ölümsüz gibi. Helal. Aa, o hiçbir şey yapamaz. Helal. Yendik. Şimdi arkadaşlar bu hesabı çok kasamıyorum yani. Yani kastım da bayağı kupa elde edemiyorum. Şunu açalım. Şimdi bu hesap 3700. Ben 20.000'e geçeceğim. 20.000'de bakalım ne değişiklik olacak. Arkadaşlar çok sıcak, çok sıcak. Yani dışarı çık. Bir saniye. Bu ne be? Özel indirim. Arkadaşlar özel indirim nereye geldi ya? Hatırlamıyorum da. Kaç? Bu ne böyle ya? Hiç uygun fiyat olmamış arkadaşlar bana göre. Ben bunu hayatta alamam. Zaten. Geç şunları. Ben almayacağım bunu. Alamam ayrıca da. Çok özel indirim olmuş ama bana göre hiç iyi olmamış gerçekten. Arkadaşlar ekran niye yamuldu ben anlamadım da neyse. Düzelir belki. Arkadaşlar bu özel indirim niye geldi bana? Ben niye almam Brawl Pass bilmem şey. Brawl Pass'lerde arkadaşlar ben pek sevmiyorum. Ne fatura ödeyeceğim ne bir şey ödeyeceğim falan filan gerçekten olmaz. Şöyle bakalım. Hiçbir değişiklik olmamış. Ay oyun kasmasın ya, neyse. Şuradan arkadaşlar Draco aldığımı söylemiştim size. Ama arkadaşlar kostüm. Arkadaşlar gerçekten ben şok mu yaşıyorum bilmiyorum ama bunu alabiliyor muyum? Alabiliyorum arkadaşlar. Acaba alsam mı? Arkadaşlar ben bu kostümü alsam mı almasam mı, bence alayım dedim de. Yani şık görünüyor da. Bence alayım arkadaşlar, baksana ya. Ha, daha ucuz bence. Ama bu yok. Bütün elmasları sömürür. Bir düşünce. Bu arada bu gelmiş. Saf gümüş Draco. Saf altın niye gelmeliyse. Maşallah bu arada. Bu biraz güzel olmuş da. 10.000 mi? Evet, 10.000'e satıyorlar. Neyse.
Ekran hala düzelmemiş. Çok şaşırıyorum şu anda da. Olmuyor. Ben şuradan... Arkadaşlar beni biliyorsunuz, ben Griff main'im. Griff'i çok severim. Griff'i de iyi oynarım herhalde düşünüyorum da. Abi knockout 5'e 5. Şuradan yine aynı etkinlikmiş. Arkadaşlar hep ekran yamuk, kusura bakmayın, o hatalar bazen oluyor. Bunu düzeltemiyorum. Şöyle ben yine Frank seçeyim bence ya. Arkadaşlar şu özel indirimi hiç sevmiyorum. Bari hiç indirim yapmazsa. Bari bedava olsa be. Ha, özel indirim. Özel indirim bence bedava geliyor bana. Sizce arkadaşlar bedava mı olmalı yoksa çok lüks bir paraya mı satsınlar da? Ha, neden bunu Brawl Pass Plus'ı da yapmıyorlar da Brawl Pass'e yapıyorlar? Ben belki Brawl Pass Plus alacağım. Büyüyünce bilmiyorum. Ondan sonra işte şey yaparım. Neydi? Bir dakika ya, dediğimi unuttum. Üf, arkadaşlar neyse, dediğimi unuttum. Neyse ben devam edeyim maça. Oynayalım. Arkadaşlar bu arada hala 5 aboneyiz. 6 abone bir kere çıkaramadık. Bari şuradan abone ola tıklayın da abone olun ya. Gerçekten gözünüzü seveyim. Sizin o kadar emek uğraşmaya bir şey çalışıyorum. Neyse. Biz bir güç mü aldık? Yok, bir güç değil. Oğlum. Ya şu Frank vs Frank benim sevmiyorum ya. Bu da çok güçlü. Ulti mi var Frank? Ay ay ay. Abi biz bir güç aldık. Ay iki güç olduk. Ne oluyor? Hocam daha fazla yok. Bir güçlü. Burada ölme şansım da var, bilmiyorum. Şöyle bir ulti sallasam. Gittim ya. Öldürmem imkansız zaten de. Zor yapıyorum. Ha, Barley kaldı. Aa, de kalmış. Bu arada Barley'in canı daha fazla. Çok garip. Beşli. O beşli olamadı. Çok garip. Ne yapıyor ya? Ha, beşli atmak için yapıyor herhalde. Aha gitti. Gitti gitti. Ha gitti. Gitti arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Bu türlü kazanamıyoruz. Bu hesap birazcık zor. Herhalde oynamadığım için ne oluyor bilmiyorum. Yoruma yazın. Bu neden şey oluyor? Hiç oynamadım diyelim ki. Gerçi doğru oynamadım. Öldüm zaten arkadaşlar. Eserim kalmadı ya. Bak gitti. Bir tanesi gitti. Ha gitti. Ne yaradı ya? Bütün buradaki bütün kişiler var. Tek biz kaldık. Ay bu da gitti. Gitti gitti. Çok doğru tutturamıyor. Bu ne böyle?
3. Oo, çok kötü bak. Ultisi aldı. Aa, ölmedi. Sık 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 sık. Aferin. Hadi. Abi çok zor olacak sanırım. Bu ne böyle? Çok iyi oynuyorlar. O bak bir kere sıkacağım. Leon. Bari ölecekti de neyse. Geri. Angela bari gitmemiş diyecektim, gidiyordu az kalsın. Gitmeyin gözünüzü seveyim arkadaşlar ya. Gitmeyin. Arkadaşlar derken yani size kastetmiyorum. Buradakileri kastediyorum. Aha. 4'te 4. Hadi bakalım. 1-1 girdiler. Leon niye kaçıyorsun? Ben onu yapmadım ya. Yakına gireceğim, fake bir şey atacaksın işte. Bilmiyor musun? Aha. Aha. Biraz garip bir şey yapıyor da. Aha. Helal be lan. Ama arkadaşlar kesin bu maçı kaybettik. Yani şu anki maçı, bu oynadığımız maçı kesin kaybettik. Çünkü bir kazanıyoruz bir kaybediyoruz. Değişiyor. Baksanıza. Duramıyorum. Gerçekten ben hepinizin önünü bekleyeceğim. Gerçekten bu ne böyle ya? Hoşlu geliyor, bu ne böyle? Yok yok, buna eser kalmamış. Bu ne böyle ya? Hayatım şokunu yaşıyorum. Bu Barley nasıl güzel oynanıyor. Bak bu da gitti kesin. Aa gitti, 2-2 kaldılar ya. Uf, değiştir şunu. Aha. Gelmeleri biraz imkansız diyebilirim. Yani stratejik oynarsan gerçekten gazı bekleyecek herhalde bunlar. Ama çıktılar şansa. Aha sıkıştı, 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 sıkıştı. Sık, sık, sık. Lan gitti, ne yapıyorsun ya? Ay suyun ne yazık baksana. Hadi. Hadi. Ya son bir kere sıkacaksın ya. Burada fena vuruyor ha. Oo. 30 bin ne? Bu boss yok yok, bunlar bunu yemek imkansız kesin de. Aha ölecek şimdi kaza. Tek yedi zaten ya. Kaybedeceğimizi biliyordum. Yok ben bu hesapta da oynamayayım ya. Her maçta kaybedeceğim o zaman. Hızlıca hesap değiştirelim. Bu sefer en düşük ama en düşük hesaba ne? Kahraman Yüce. Ne bileyim bir ben öyle ismini Superman koydum. Ya Superman koyacaktım da Superman oldu.
Hızlıca. Çok karakter olmadığı için ben yine bu hesapta oynamayacağım. Karar yine değişti. Şurada, burada ödülüm gelmiş. Bir dakika onu alayım. Fark etmedim. Şuradan star hediyemizi alalım. Arkadaşlar ben şunu anlamıyorum. Neden diğer de buna özel indirim yok? Mesela Bridge Pro Pass almadıysak size özel indirim yapıyormuş. Öyle bir şey duyduk ama mesela ben hiç Brawl Pass almadım. Neden 119 TL? Bence niye 50 değil? 10 değil. Bize bedava değil. Kafam biraz şaşkın orada. Ama neyse. Şurada yine tırtırı mı yoksa kahraman mı geçsek? Bir sürü şeyim var ya. Anlayamadım. Neyse. Elmas hilesine geçeceğim. Evet arkadaşlar şimdi şey yapacağız. <laughs> Ya. Ya. Neyse ya. Arkadaşlar ben burada Cordelius'u geliştirmek gerçekten istiyorum bu arada. Gerçekten. Her hafta 5-5 ama bunu geliştiremem. Arkadaşlar yenilikler güzel olmuş mu? Buna iki kat yani bir değil iki tane vurabilir. Buna da hızlı yani canı azaldıkça hızlı vuran bir de yeni hiper şarjlar gelmiş. Bir saniye. Aa ben anlamıyorum ya. Hiper şarj bazen süreli bazen süresiz diyor. Ben anlamadım. Her dükkanda görüldüğü için diyor da. Şuradan biz en iyisi Leon'la başa çıkalım. Aa, bu arada fazla altınım varmış, haberim yok. Bir bak ya. Bu yeter mi acaba? Klonun mu? Gizemli lollipop mu? Arkadaşlar bir saniye. Yıldız gücüm varmış lan, ben bunu niye anlıyorum. Okuyalım. Dünyanın süper hızlı süper saldırısı kullanı görünmez 10 130 hareket eder. Gizli iyileşme. Arkadaşlar bence bu daha iyi. Çünkü hızlı koşunun bir faydası yok. Ne canını doluyor ne şey etmiyor. Ben bunu alıyorum. Arkadaşlar gerçekten Leon çok mu güçlü oldu? Onu 10 yapmaya çalışacağım bunu. Ve favori karakterim aslında Cordelius da Leon da güzel. Aynen öyle. Aa, ikisi aynı benim çıktı. İkisi de şey. Şuradan. Arkadaşlar like atıyorum da like atmak zorunda değilim. Ben öyle konuşuyorum.
Aa, hayat kurtardı beni klon. Yani gizemli lollipop bence hiç iyi değil. Öldüm bu arada. Heh. Arkadaşlar böyle iyileşiyoruz. Gerçekten bu çok iyi bir şey. He, iyi. Ya şuradan biri mi var? Aa, bu 8 bit eşek. Ha yok ya. Öldüremedim. Çok zor. Aha. Hadi. Hep biri bu işini halletti zaten. Zıplamana bile gerek yoktu da neyse. Şimdi hareket etsenize ya. Hareket etmiyorlar. Hop. Hop. Arkadaşlar bunun bir taktiği var herhalde. Şöyle yapınca bir gidiyor herhalde. Evet doğru. Bir gidiyor. Benden kaçmaya çalışıyorum ya. Görünmez mi olsam da. Hop hop. Hop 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 hadi hadi. Şimdi yok ettik. Gittim. Ne oldu? Ha 2-2'ye kaldım. Abi yine mi 8 bit ya? Sinsi ulaşacağım. Gözümezliğim yetmediği için buraya geçtim. 8 bit illa orada ölecek gerçekten ya. Ha geliyor gerçekten. Hayır hayır. Klonum bir şey yap. Şey yapamıyor mu ya? Sonunda öldürdüm. Bu ne böyle ya? Arkadaşlar acaba favori karakterim main'imi mi değiştirsem ya? Ne bileyim Leon main mi olsam, Griff main'im de aslında. Neyse bir yerde oynayalım. Herhalde bu 20 dakikalık falan sürecek. 3 dakikamız var, sonra videoyu kapatalım. Olur mu arkadaşlar? Daha fazla uzun çekmeyeceğim. Şuradan hızlıca. Çok şeyler arkadaşlar. Çok güçlü mü belli değil de. Android main benim şeyim, favori karakter. Arkadaşlar bir favori karakterim bu diyorum da beğenemiyorum işte. En güzel bir karakteri yaratıyorlar ki bir güçlü bu oluyor, bir güçlü bu oluyor. Değişiyor. Hayır, ölmeyelim. Aa, dörtte kalmış. Aa, gittim. Arkadaşlar gerçekten çok vuruyor ya. Yani özellikle Daryl'ın yakında ya da Frank'in şeyi. Yani baksanıza yakınlaşmıyor bile. Abi yakınlaşın. Yakınlaş, aferin. Aa gitti ya. Aa 4'te 4. Ems kesin yener abi. Ems. Ama uzaktansa. Aa yakına gitme. Yakına gitme Ems. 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 Ems ne yapıyorsun? Ems uzaktan değdirmeye çalışacaksın. Ya oynamayı bilmiyor herhalde ya.
Ha, gitti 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 gitti. Yok. El almak çok zor ya. Yani gerçekten sinir kopartıcı.
Back on the grind.
Arkadaşlar bunlar birlikte mi atlıyor? Ben anlamıyorum şu anda. Çok sinir geçireceğim. Ha bak. Bak yine deri kaldı. Yani bak yakından yapamıyorsam şuradan sıkalım. Bayağı fazla vuruyorum ya. Kaç? Bin falan vuruyor. Hop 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 hop. Geldik. Ay, grip kalmış. Ben şunu hızlıca görünmezleri hallederim. Bu arada bayağı fazla görünmezlikten. Şurada şurada çok. Sonunda. Görmedi. Ama çıkmam lazım yerinden. Tek yapan yenemez. Ben yardım edeyim. Bunu arkadaşlar bir yeniyoruz bir yemiyoruz. Ben anlamadım.
Invisibility.
No! No! Son anda. Değişik taktik uyguladım da anlamadım. Neyse. Ya bu arada arkadaşlar 20 saniyemiz falan kalmış da. Sonra bu maç bittikten sonra gerçekten videoyu kapatacağım. Çok yoruldum. Yarın da video atabilirsem inşallah atarım. Yani bilmiyorum, neyse. Hadi şuradan şöyle. Jackie. Ne yaptın Jackie? Ben seni öldürürüm ki. Ya nasıl görüyor beni? Oo, gittim ben. Yok böyle bir rezillik ya. Aha gitti git git. Oo. Gerçekten 8 bit bu işi biliyor sanki. Ama yok.
On the grind.
Abi 3'e ne? Hayır hayır. Yenemeyeceksin kesin ya. Aha güç. Ya yuh ya, 8 bit çok akıllı arkadaşlar. Bu ne böyle güç veriyor. Nasıl acaba? Ne çabuk dolduruyorsun ultisini. Burada Edgar'a Griff kalmışlar. Bu bence Griff'i yenersiniz ya. 3 2 2 2'ye kaldılar çünkü. Hadi. Hadi be yenersiniz. Ne yapıyorsunuz? Zıp zıp yapıyorlar herhalde. Tövbe ya. Tamam biz ortadan atlayalım. Al. Gerçekten gitti. 4 ile 3 yani 1'e aha gitti gitti. Lan. Çok büyük arkadaşlar. Bu da böyle ya. Griff geliyor arkadan. Sık. Helal. Ha bu da 4'te kadar kaldı. Kimin canı daha fazla? Tabii ki de 8 bit. 44 bin bu ne böyle? Nasıl para? Aha. Aha, aha, aha. Ne oluyor ya? Zıp zıp yapıyor herhalde. Tövbe. Bu nasıl oynayış? Bekle 8 bit orada. Bu kendi ölür herhalde. Nasıl sık? Helal. Çok iyi bir taktik yaptı arkadaşlar. Onu çok beğendim. Valla 8 bit helal olsun. Neyse arkadaşlar. Burada videoyu sonlandıralım bence. Lan bir saniye ne oldu ya? Oyun dondu. Burada videoyu kapatıyorum. Kendinize çok... Aa, oyundan attı neyse. Hepinize çok seviyorum. Hadi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.